Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Türkiye'nin neden her gün bir silah açıkladığını devamlı soran arkadaşlar var. Gün geçmiyor ki bir buluş açıklıyoruz. Gün geçmiyor ki Türk Silahlı Kuvvetlerine yeni bir silahın yaklaştığını veya seri üretimle Türk Silahlı Kuvvetlerine katıldığını görüyoruz. Bundan on beş yıl önce milli üretimimiz olan birçok silah kendi üretimimiz olamıyor ve devamlı dışarıdan silah ve tabii ki cephane arayan bir ülke haline gelmiştik. otuz yıl önce Türkiye'nin, düşünün, harekatlara başladığında, sınır ötesi harekatlara başladığında tanklarım, Alman tanklarımı orada kullanamazsın diyen bir Avrupa'yı görünce tabii ki moralimiz bozuluyordu. Hayıflanıyorduk. Sanki bir Türkiye ve yabancı takım müsabakasında hakeme sinirlendiğimiz gibi sinirleniyorduk onlara. Şimdi herkesin merak ettiği soruya tabii ki karşılık vereceğiz. Herkesin bir şekilde neden her gün açıklıyoruz cümlelerine tabii ki cevap vereceğiz arkadaşlar. Türkiye milli savunma sanayisini insansız araçlar yönünden ve özellikle herhangi bir saldırıya karşılık çok yönlü karşılık verme ve hava gücünden yoksun kalmama stratejisine göre gerçekleştirdi. Hoş geldiniz Melih Bey. Türkiye'nin SİHA projesine girmesinin ana nedeni nedir? Bunu dallandırmadan bullandırmadan size açıklamak istiyorum. Türkiye ilk defa serbest kürsüde duyacaksınız. Çünkü burada hepsi var. Bütün bilgi kompozisyonu var. Neden SİHA'lara odaklandık? Baktık ki Bağdat'ın havalimanları işgalden önce vuruldu. Suriye'de havalimanları vuruldu. Bunun yanında çevremizde ve dünyanın birçok yerinde işgal etmek istedikleri ülkelerin havalimanlarını vurup savunmasız bırakıyorlar. Ve hava gücünden yoksun o ülkeyi en az bir ay, iki ay havadan vuruyorlar. Türkiye baktı ki havalimanlarının özellikle ilk savaş başlama durumunda hava savunma yetersizliğimiz de ortada olduğu için yoğun bir şekilde vurma olasılığına karşılık hiçbir şekilde Türkiye'nin önünde pranga olamayacak ve Türkiye'yi durduramayacak bir projeye imza attı. SİHA'lar oluşturdu. Çeşit çeşit, envai çeşit uçaklardan atılan mühimmatlardan süpersonik füzelere ve tank savar özelliği olan füzelere kadar inanın inanılmaz bir SİHA çeşitliliğimiz oldu. Allah uçacak.
Şimdi T on dört binlik bir motor daha geliştiriyor. O da çok kısa zamanda evet seri üretime geçecek. Gökbey ve bunun yanında Atak helikopterlerimizin motoru olacak. Sonrasında değme keyfine. Niye? İhracat üstüne ihracat yap. Şimdi de bir de helikopter yap. Şimdi soruyorlar. Yunanistan neden bizimle iyi oldu? Neden iyi olmasın? Yunanistan aldığı tüm silahlar ithal. Şimdi yeni, evet yeni kırk tane helikopter siparişi vermişler. Bizimle görüşüyorlar, barış diyorlar ama bir taraftan da silahlanmayı ihmal etmiyorlar. Milli Savunma Sanayi Başkanımız geçen yaptığı açıklamada bütün dünyayı titretmiştir. Bir, alçak irtifa hava savunma sistemleri. Bunun yanında diğer Korkut ve Sapan gibi hava savunma sistemleri, Bur- Burç hava savunma sistemleri gibi birçok elimizde element var ve güçlü sistemler var. Bir taraftan Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerinden bahsetti ki bunlar uçaklarımızda kullanılan, evet hocam yayın gidip geliyor diyor. İlginç. Evet, üzücü gerçekten. Şu an nasıl arkadaşlar? Şu an yayın iyi mi? Şu an yayın iyi mi arkadaşlar? Yayın iyi mi arkadaşlar? Şu an düzeldi gibi. Evet, düzeldi yayın. Değerli izleyenlerim. Türkiye Milli Savunma Sanayi Başkanı. Evet. Evet, şu an nasıl arkadaşlar? Şu an nasıl arkadaşlar yayın? Şu an iyi mi? Onu söyleyin bana. Şu an sesim nasıl geliyor? Yayın nasıl arkadaşlar? Şu an. Evet, yazarsanız sevinirim çünkü yayına devam edeceğim. Sizden bilgi almak istiyorum. Değerli izleyenlerim, şu an yayın nasıl? Lütfen bilgi verirseniz sevinirim. Haydi kardeşlerim. İyi, tamam. Çok teşekkürler. Değerli izleyenlerim, Milli Savunma Sanayi Başkanımız, lütfen bu yayını beğenin arkadaşlar. Bu yayını beğenin ki bu yayınımız çok daha güçlü çıksın. Değerli izleyenlerim, Milli Savunma Sanayi Başkanımız Haluk Görgün neler söyledi neler. Bir, alçak irtifa hava savunma sistemi. Orta irtifa hava savunma sistemlerinin hepsini saydı. Ve Hisar ve Siper hava savunma sistemlerini saydı. Uçaklarımızda uçakları vuran hava hava füzeleri Bozdoğan ve Gökdoğan'ı dedi. Bunları artık kullanıyoruz. Siper de gelmek üzere. Siper'in radar sistemi Eralp hazır. Siper'in diğer atım lançer sistemleri ve taşıtları hazır arkadaşlar.
TÜRKİYE çok güçlü bir ülke. TÜRKİYE kuvvetli bir ülke. Türkiye'nin kuvveti tabii ki çalışması ve zekiliyle gelen bir şey. Şimdi soruyorum size, Türkiye'nin neden her gün bir silahını açıkladığını şimdi anladık mı daha iyi? TÜRKİYE neden her gün silahlarını açıkladı? Bunun şifreleri şimdi karşınızda olacak. Olası bir A B D Türkiye savaşı mı bekleniyor? Yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile bir harp etmek istediği zaman bunu nasıl gerçekleştirecek? Bunu başka devletleri de yanına almak isteyecek. Tabii ki ilk sırada Amerika, İngiltere var. İngiltere var. Ve İngiltere, Fransa ve Amerika o olası bir koalisyonun vazgeçilmez üyeleri. Lütfen bu yayını beğenelim arkadaşlar. Çünkü bu yayında hep kafanızda sorduğunuz, hep kendinize sorduğunuz cümleler ve cevapları var sorularla. TÜRKİYE her gün, neredeyse her gün yeni bir silahını açıklıyor. Çevremizdeki bu sarmal ve tehdit olağanüstü seviyeye ulaştı. Özellikle Amerika'nın çıldırmışçasına çevremizde üsler kurması ve Türkiye'yi baskılamaya çalışması Türkiye'nin hiddetini arttırdı arkadaşlar. Gece gündüz çalışıyoruz. Bir, hava savunma sisteminde şimdi siperle çok hızlı bir dönemece girdik. Özellikle kendi uçaklarımızda düşman uçaklarına kullanacak olan hava hava füzesini kendi akıncımıza monte ediyoruz. Hürjet'i boşuna mı yaptık dersiniz? Milli Muharip uçak gelene kadar Hürjet bizim savunmamızda yer alacak ve Hürjet projesi ve silahlarla denetim ve füzelerle çalışım sistemi çok yoğun bir şekilde şu anda çalışılıyor ve kısa bir zamanda Hürjet'imiz Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilecek. Her gün neden silah tanıtıyoruz? Çünkü şunu bilmeliyiz. Artık karşımızdaki düşman bizi gafil avlamak istiyor. Ve şunu soruyorum. Biz bu kadar silahı büyük bir savaş tehlikesinin yaklaştığını görerek söylüyoruz. Ve bunun ilk fitilini Gazze'den ateşlediler. Gazze'den çıkan çatışmada Batı Türkiye'ye ve işgal etmek istediği ülkelere şu mesajı verdi. Unutun artık Birleşmiş Milletleri dedi. Unutun Avrupa İnsan Hakları ilkelerini dedi. Unutun tüm kitaplarda okuduğunuz Batı'nın sizi çok büyük bir kıyıma uğratmayacağı palavralarını dedi. Yani bize büyük bir ikaz oldu arkadaşlar.
Türkiye'de bir şehir vurulduğunda bir hava saldırısıyla, füzelerle Allah korusun büyük bir saldırıya uğradığında hiçbir şekilde dünyadan ses çıkmayacağı çok iyi anlaşılmadı mı? TÜRKİYE bu tehdidi gördü arkadaşlar. Niye gördü? Çünkü Türkiye'nin etrafı sarılı ve Türkiye'nin zayıf bir anını kollayan Fransa'sı, İngiltere'si ve Amerika'sı var. Gazze'deki olay patlak verince İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın ve A B D'nin özel kuvvetlerinin Güney Kıbrıs'ta ne işi vardı? TÜRKİYE her gün yeni bir silah tanıtmayı, yeni bir silah açıklayarak bir gözdağı vermeyi kendisine bilenen düşmanların dikkatini dağıtmak için yapıyor arkadaşlar. Hem bu ürünleri yapıyoruz, stratejik derinliğini vermeden Türkiye'nin de boş olmadığını ve güçlü bir devlet olduğunu onlara haykırarak dikkatlerini dağıtıyor ve morallerini bozuyoruz. Şu bilinmelidir ki Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın büyük desteğiyle özellikle bir Karabağ Savaşı kazanıldı ve Ermenistan ve tabii ki Azerbaycan arasındaki gerginliği devamlı arttırmak isteyenler, devamlı bu gerginliği horlayarak arttıran bir Fransa var karşımızda. Ya yeni barış yapacaklar. Neyin silahını yolluyorsun Macron? Sana ne giren çıkan var? Sana ne oluyor Macron? Çünkü TÜRKİYE şu anda bize yaklaşırsanız ve size evet doğru diyor Sayın e, Mabak, e, Mabakhan kardeşimiz, <coughs> Magohan kardeşimiz diyor ki her gün yeni silah tanıtılıyor çünkü TÜRKİYE demek istiyor ki etrafıma dö- dönüşüp bana bulaşmayın ve bize bulaşırsanız altında kalırsınız. Aynen. Yunanistan neden kız gibi oldu? Neden cız oldu değil mi Cavit Bey, Melih Bey, Santel, Sayın Ronald, Sayın Asi? Neden böyle oldu değil mi Sayın Ersin Bey? İşte güçlü olmamız gerekiyor. TÜRKİYE ensesinde o savaş tehdidini görüyor arkadaşlar. Her gün neden açıklanıyor sandınız? Her gün yeni bir silahı izlemekten yoruldunuz değil mi? Ama yetkililer anlatmaktan yorulmadılar. Düşünün yani, düşünün durumları. Artık Türkiye'nin bölgede tabii ki güçlü olması gerektiğini, ne kadar güçlüyse o kadar etkili olduğunu anlatan bir dize bu. Sayın Kotil televizyonlarda nasıl moral ve pozitif bir düşünceyle anlatıyor. Binlerce mühendisimiz milli muharip uçağı yapıyor, daha erken üreteceğiz diyor.
Çok sağ olasın Sayın Alev Türk. Çok teşekkür ederim. Her gün bu silahları açıklamanın tek nedeni bizi, bizi başka ülkelerle karıştırmayın. Türkiye'yi işgal ettiğiniz ülkelerle karıştırmayın. Ve böyle bir olaya tevessül etmeyin. Bizi bizden daha iyi takip ediyorlar. Türkiye'yi Türkiye'den daha iyi takip ediyorlar arkadaşlar. Bunu bilin. Özellikle bunu bütün Türk İslam dünyası görsün. Lütfen bu yayın altına beğeni atalım, like atalım ve hepinizden isteğim, gurbetteki kardeşlerim olsun, hepsi bilsinler, bu yayını paylaşın. Çünkü bu yayın milli bir yayın ve bütün kardeşlerimizi dünyada sahipsiz bırakmayacağımız bir yayın. Etrafımız ateş çemberi. Niye söylüyorum bunu? Çünkü hemen kuzeyimizde bir savaş bitmek üzere. Şimdiden görünüyor, görünüyor ki, görünen o ki Ukrayna Rusya karşısında havlu atmak üzere son dakikalara oynuyor. Amerika Birleşik Devletleri bu son yardımım başının çaresine bak dedi. Aynen, bu son yardımım başının çaresine bak dedi. Özellikle bu cümle Ukrayna'yı titretti. Kredi bile ver, vermiyorum dedi Amerika, düşünün. Gerekli görevi getirdin, Rusya'yı zayıflattın, yapacağını yaptın dedi. Şimdi bütün bunlar oluyor. Güneyimizde neler oluyor? Güneyimizde neler oluyor? Güneyimizdeki üsleri gösterelim. Niye her gün silah açıkladığımızı anlamak isteyenler, anlamak için çaba sarf edenler çok daha kolay anlayacaklardır. Tam da Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde bu gördüğünüz A B D üsleri neyi anlatıyor sizlere? Bu A B D üsleri, işte bu A B D üsleri gördüğünüz gibi Türkiye'ye güneyden, Yunanistan çevresindeki üsler Türkiye'yi batıdan, Gürcistan'daki üsler de Türkiye'yi doğudan vurmak için tasarlanmış. Eğer Karadeniz'de Ukrayna'yı ele, Ukrayna zafer kazansaydı bu Türkiye'nin de çok aleyhine olacaktı. Nedeni de şu, iki taraf da birbirini yıprattı. Bu Türkiye için çok daha olumlu, kesin ve çok daha güçlü bir zafer olmayacak Rusya kazandığında. Ama Odessa'yı alamadıkça Karadeniz'in tam hakimi olamayacak. Yani burada bu üçgene dikkat edelim. Türkiye'yi böyle bir şekilde köşeye sıkıştıracağını sananlar yanılıyor arkadaşlar. Yanılıyor. Daha yeni Türkiye'nin özel kuvvetleriyle, deniz sat timleriyle, Azerbaycan'ın özel komandoları, deniz timleri ne yaptılar? Tatbikat geliştirdiler. Biz durmuyoruz ki, devamlı bileniyor, devamlı tatbikatlar geliştiriyoruz. Devlet adamlarımızın ve Milli Savunma Bakanlıklarımızın hesaplarından Türkiye'nin kudretli askeri gücü haykırılıyor.
Milli Savunma Bakanlığı'nın sayfalarında olanlar tabii ki hepimiz için önemli gerçekler ve bu önemli gerçekler tabii ki bir şeylerin göstergesi. Yani Türkiye'nin hangi mesafeye geldiğini hepsi görsün, bize karşı bilenmeye bile akılları varmasın. Şimdi size bir paylaşım göstereceğim. Duysun bunu kainatta herkes, topçu sesidir bu gürleyen ses. <coughs> Şimdi Türkiye'nin Milli Savunma Sanayisi Twitter adresinden neler paylaşıyor, neler. Evet, neler neler. Yani Milli Savunma Sanayi sanki Twitter adresine baktığınızda savaşa giriyor sanırsınız. Hemen size göstereyim. Türkiye Savunma Sanayi Kuruluş Başkanlarının yaptığı açıklamalar haricinde Milli Savunma Sanayi'nin Twitter adresine bakın. Biraz soğuk algınlığım var arkadaşlar, kusura bakmayın. Duysun bunu kainatta herkes, topçu sesidir bu gürleyen ses. Milli Savunma Sanayi, Milli Savunma Bakanlığı'nın aynen bir Twitter paylaşımlarından bir tanesi. Daha yeni, daha yeni. Sanayi kuruluşlarımız her gün bir silah açıklıyor. Savunma Sanayi Twitter adresinden her gün bir harekat, sanki yarın bir savaşa gireceğiz gibi coşkulu paylaşımlar var. Arkadaşlar, Türk kurmay zekası. Evet, bu aziz Türk devleti bir şeyleri görüyor ve ona göre gardını alıyor arkadaşlar. Bu yüzden Türkiye'nin bu hızlı sanayileşmesi silah sanayi anlamında bir şu anlık bir durum değil, yaklaşan tehdide karşı verilen o volüm, o hız. Başka çare var mı? Başka çare yok. Bir taraftan Fransa'sını görüyorsunuz. Fransa'nın silah yağdırdığı bir Ermenistan var. Daha neler anlatacağız neler. Ama Sayın Erdoğan söylüyor ki özellikle yakın zamanda Orta Doğu'da herhangi bir sıkıntı olduğunda büyük zulümlerin önüne geçeceğimiz gücümüz geliyor diye. Evet, Azerbaycan ve Ermenistan barış görüşmelerine oturacakken bir anda Fransa'dan silah yağmaya başladı. Düşünün, biz, biz Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir barış görüşmeleri olsun, iki ülke arasında artık sulh bulunsun, bu savaş ortamı sona ersin diye beklerken Fransa silah yağdırmaya başladı. Ama Azerbaycan'ı orada preslemek, Türkiye'nin hiç ortağı kalmasın, Türkiye'nin kardeş bir ülkesi kalmasın yanında, destek olamasın şeklinde. Bütün kardeşlerime hoş geldiniz diyorum yayınımıza. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye her gün bir silah açıklıyor.
Ve bu açıkladığı silahlar füzesiyle ve bütün silahlarıyla gerçekten büyük bir umut getiriyor e, Türkiye'mize. Çünkü çok uğraştık, çok çabaladık. Türkiye büyük bir emek harcadı ve bu muazzam silah sanayisiyle önemli bir ibreye ulaştık. Türkiye bu seviyeye kolay gelmedi. Büyük mühendislik çabaları, vatan aşkı, azim ve tehditlere karşı olan kararlılık bizim bu seviyeye gelmemizi sağladı. Çevremizde silahlandırılan terör örgütleri ve ülkeler var. Türkiye'nin çevresinde yabancı üsler var. Türkiye değişen tabii ki tehdit doktrininde daha da tehlikeli bir dönemin kapısında. Ukrayna-Rusya savaşı bitiyor. Rusya bilindiğinden bize daha agresif olabilir. Suriye'de ve Kafkasya'da. Çünkü başını Ukrayna'dan çevirmiş ve kendine gelmiş olan bir Rusya tabii ki Türkiye'ye karşı daha şahin bir politika izleyecektir. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yayınımı beğenin ve lütfen bu yayını tüm sevdiklerinize paylaşın. Sevdiklerinize paylaşın ki çok daha güzel, çok daha etkili bir sesimiz olsun. Tüm dünya duysun. Değerli kardeşlerim, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eminim ki sorulara cevap vermeye çalıştım. Neden her gün silah açıkladığımıza evet bir şekilde yorumlarımla açıklama yapmaya çalıştım. Hak verdiğinizi düşünüyorum. Nerelerden yazıyorsunuz? Hangi bölgelerden? Birer selam verin, öyle yayından ayrılın arkadaşlar. Herkesten isteğim var. Nereden yazıyorsunuz? Hangi şehirden selamlarınızı yollayın. Bekliyorum. Haydi kardeşlerim, yayınımıza güzel bir veda yapalım. Hangi şehirden yazıyorsunuz canlı yayınımızda? Bütün Türk İslam dünyasına selamlarınızı yollayın. Bekliyorum arkadaşlar. İnşallah. İnşallah Elgü Bey, Doğu Türkistan'a da değineceğim yayınlarda. Tebriz'den selamlar demiş. Sayın Paşa, Güney Azerbaycan'a kocaman selamlar. Can Güney Azerbaycan, yalnız değilsiniz. Berde'den selamlar. Evet Berde. Elgün Bey Berde'desin öyle mi? Evet, Ermenilerin ikinci Karabağ Savaşı'nda vurduğu şehirlerden birisi Berde. Can Berde. Selam olsun. Evet, şehirleri yazarak arkadaşlar selam yolluyorlar. Tebriz'den selam yollayan Paşa'ya ve Elgün Bey'e Berde'den teşekkür ediyoruz. Sumgayt'ten yazan Sayın Samir Şükriyev'e çok teşekkürler. Sumgayt'a selamlar. İstanbul'dan yazan Hüseyin Bey'e kucak dolusu selamlar yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet değerli izleyenlerim, nereden izliyorsanız selamlarınızı bekliyoruz. Selamlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sayın Samir, çok, çok, çok teşekkürler. Hangi şehirden yazıyorsanız selamlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu önemli. Birliğimiz, beraberliğimiz önemli. Tüm Türk dünyasına selamlarınız çok mühim arkadaşlar. Nerede yaşıyorsanız Türk İslam dünyası sizin selamlarınızı bekliyor. Selamlarınızı Türk İslam dünyasına yollayın. Lankeran'dan yazıyor değerli kardeşim. Çok teşekkür ederim Sayın Ferit Hüseyinli. Lankeran'a selamlar arkadaşlar. Bakü'den yazan Sayın Santel'e selamlarımızı yolluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Santel. Gördüğünüz gibi kardeşlerimiz canlı yayında kardeşlerimiz yazıyorlar. Çünkü diyorlar ki şuradayım, şu şehirdeyim, Türk İslam dünyasına selam olsun diye. Değerli izleyenlerim, şu anda tabii ki güzel mesajlarınız bizi mutlu ediyor. Evet, Moskova'dan yazan değerli kardeşim, evet, çok teşekkür ediyorum. Moskova'dan yazan değerli kardeşime. Gerçekten bizi Rusya'dan da izleyen kardeşlerimiz var ve orada izleyip bu güzel düşüncelerimizi duyuyorlar ve bu da tabii ki bizi mutlu ediyor. Miri kardeşim, evet Miri kardeşim, çok teşekkür ediyorum Moskova'da. Herkese selamlar Sayın Miri. Evet Yusuf kardeşim Murat Bey, bunu herkes görüyor. Dört telefona sarılmadık. Nahçıvan'dan selamlar. <laughs> Değerli izleyenlerim çok teşekkürler. Sayın Yusuf, Nahçıvan bizim canımız. Zengezur'la inşallah çok daha güzel olacak Nahçıvan. Çok daha gelişmiş olacak. Çok daha büyük bir gelişmişlik yaşayacak. Bunu bekliyoruz heyecanla. İnan bunun için sabırsızız Sayın Yusuf. Bir gün Nahçıvan'a da yolum düşerse tabii ki istiyorum gezmeyi. Evet Sayın Ferit, demin verdim. Ee, Lankeran Telisar'dan. He. Talisar, Lankeran'ın e, Lankeran'ın Talisar bölgesine selamlar Sayın Ferit. Teşekkür ediyorum hatırlattığın için. Değerli izleyenlerim, Sumgayit'teki kardeşlerimize selamlarımızı yolluyoruz. Bakü'ye selamlarımızı yolladık. Kardeşlerimize selamlarımızı yollamaya devam edeceğiz. Çünkü Azerbaycan önemli bir riskli bir döneme girdi. Bu sefer karşısına Batı çıktı. Rusya gitti, A B D geldi. Sayın Yega, Bakü'de yazıyor. Çok teşekkürler Sayın Yega. Çok sağ olasın. Selamlarını aldık. Hocam Rusya'nın uçağını kim vurmuş Suriye'de? Değineceğim inşallah bir yayında. Biraz araştırayım. Zengezur bizimdir diyor Sayın Santel. Ona akşam yayınımda belirtirim Sayın Paşa. Sayın Santel, Zengezur bizim olacak, hiç merak etmeyin. Evet değerli izleyenler, hepinize çok teşekkürler. Nerede yaşıyorsanız selamlarınızı yazdınız. Olanlar yazdı, yazmayanlar da canı sağ olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. İskoçya'dan selamlar demiş. Evet, Hasan Rabiyev İskoçya'mıza, İskoçya'ya selamlar. Bu arada İskoçya Başbakanı'na da teşekkürler. Sayın Erdoğan'la e, zirvede görüşme gerçekleştirdi. E, ve NATO zirvesi miydi? Veya bir zirve vardı. İskoçya lideri de oradaydı. Ayaküstü görüştü. İngiltere'de krizi oluşturdu ama güzel bir birliktelikte İskoçya Başbakanı Türkiye'ye yakın bir isim. Değerli izleyenlerim, gerçekten güzel gelişmeler. Evet, izlediğiniz bölgelerden selamlarınızı Türk İslam dünyasına yolluyorsunuz. Güzel gelişmeler, güzel anlar bunlar. Hepinizi tekrardan Rabbime emanet ediyorum. Güzel dileklerinizle, ama sizden isteğim var. Bu yayını bütün sosyal medya şebekelerinizden, yani hesaplarınızdan yayınlayın. Çünkü bu yayın önemli. Neden her gün silah açıklıyor Türkiye? Bu konuyu kimse değinmemişti. Bu konuyu Serbest Kürsü değindi. Kimsenin değinmediği, cevap veremediği konulara böyle cevaplar vererek yayınlarımız devam edecek. Yayınlarımız çok daha zengin olacak. Çok daha zengin bilgi birikimi ve analizlerle yayınlarımız izlenmeye değer olacak. Hepinize tekrardan hayırlı günler. Hoşça kalın.